Narin'le ilgili bir kritik bilgi vermişler burada. Diyorlar ki 11 sayfa ama düzensiz eklenmiş.
Kaç sayfa ifade?
Soruşturma kapsamında Narin'in son olarak 18.47'de okulun önünde patikada okula yakın yerde görüldüğü tespit edilmiştir. Anne Yüksel ile abi Enes'in vermiş oldukları ifadelerde saat 18.47'de evlerinin müştemilatı olan ahırın önünde bulunduklarını ve Narin'in eve gelmediğini beyan etmişlerdir. Saat 18.59'da okulun önündeki güvenlik kamerasından sizin geçişiniz tespit edildiğine göre Narin'i siz mi kaçırdınız? Yani Narin 18.47'de okulun önünden geçerken görülüyor. 12 dakika sonra da amcası oradan geçerken görülüyor.
Geçerken görülüyor.
Onun da cevabı ben kaçırmadım, yok öyle bir şey, ben kaçırmadım diyor. Yine soruyorlar. Enes Güran kimdir? Yeğenimdir diyor. Enes Güran'ın kolunda ısırık izi, gözünün altında morluk ve sırtında tırnak izleri tespit edilmiştir. Bunlar niçin oldu? Ne bileyim, gözünün içindeki morluğu sordum. Amca gözüme mısır geldi. Kendimi ısırdım dedi. Enes Güran kardeşine sizce zarar verebilir mi? Vermiş olabilir mi? Zarar vermiş olabileceğine inanmıyorum diyor ifadesinde. Yine ifadenin bir başka bölümünde diyor ki saat 18.47'den itibaren kendisinden haber alınamayan Narin'in kaybolmasıyla ilgili bilgi ve görgülerinizi anlatınız. Ben ne bileyim ne olmuş. Köyümüz 85-90 hanedir. Çocuğa ne olduğunu bilmiyorum ve hatırlamıyorum. Ben Narin'in en son ne zaman gördüm bilmiyorum. Narin'i bir yere taşıdınız mı? Öyle bir şey yok diyor. O 47 KF 388 plaka araç ne kadar süredir sizdedir ve bu aracın kullanımı sizin kullanımınızdan önceki durumu nedir diyor. O da diyor ki ve ifadenin devamı, o da diyor ki benden önce olay tarihinde yaklaşık bir hafta 10 gün önce arabam arızalı olduğu için kardeşim Fuat'ı evlerinin önündeydi. Oradan aldım. Fakat bu araba arızalı olduğu için yaklaşık oradan aldığım tarihten yaklaşık 15 günden fazla orada duruyordu diye cevap vermiş. Şurada diyor ki Narin Güran'ın yaralanmasına ve ölmesine sebep olacak şekilde bir hareketiniz oldu mu? Öyle bir şey yok. Benim Narin'le ilgim yok. Narin'in babası olma olasılığınız nedir? Yoktur. Yok öyle bir şey. Narin Güran'a kim neden zarar verdi? Ne bileyim ben kim zarar vermiş diyor.
Bu ilk ifade mi İsmail?
Narin, bu ilk ifadesi.
Ha.
Tarihi nedir?
Ben öyle anlıyorum.
O zaman
Şimdi benim elimde bir ifade var. Bu ifade 1 Eylül tarihli ifade. Evet. Ama şunu da vurgulayayım.
O ceset bulunmadan evvel.
Evet, evet.
Ceset bulunmadan evvel.
Ama şunu da söyleyeyim. Bu ifade de ilk kez ortaya çıkıyor.
Evet, evet, evet.
anlaşıldı ama bu dün akşamki
Bugün alınmış, hayır değil. Değil, değil. Hayır
Değil, değil.
itirafçı
Bu evet.
değil, değil, değil.
ifadesi üzerine bugün alınmış yeni ifade değil.
Hayır değil. Değil. Değil, hayır değil, değil. Hayır. Onu da aktaralım.
İfade alındıysa da ki alınmıştır ama henüz biz nedir
Evet, buradan bizim
Daha gel
bilmiyoruz.
bildiğimiz, evet, buradan.
servis edilmedi.
Bu evet, bu hatayı düzeltmiş olalım.
Evet.
Evet.
Ya burada düzeltmiş olalım.
Evet, evet.
Biz de hani Ekol TV'den aktarıyoruz. Yeni ifade diyerek hani düşündük şu anda yayınlanmış olması nedeniyle.
Evet, yani yeni olan burada bu ifadenin ilk kez gün yüzüne çıkıyor olması.
Görünüm. Evet.
Yoksa düzeltelim, bugün alınmış ifade değil ama sonuç olarak burada bazı bilgiler var ki bizim için önemli. Bir, kızın okulun önünden son görüldüğü tarih 18.47, amca buradan 18 59'da geçiyor. Bu birincisi. İkincisi cinayette amca da oradan görünüyor.
Kız okulun önünden eve doğru gidiyordu. Amca da 12 dakika sonra oradan geçerken görülüyor.
Oradan geçiyor. Evet, bu önemli.
Dönerken görülüyor.
Tabii bu önemli. İkincisi bir gün önce evde toplanmışlar. Erhan diye bir ağabeyleri varmış. Onların evinde toplanmışlar. Bu düğün davetiyelerini konuşmak üzere. Önce ifadesinin bir yerinde dün ne yaptığımı bilmiyorum diyor. Sonra ifadesinin akışında amcamın evindeydik. Abimin evindeydik ifadesini ekliyor. Bir üçüncüsü tabii burada en önemli husus jandarmanın Narin'in babası siz misiniz diye doğrudan bu soruyu sormuş olması.
Sorması.
O aşamada şey de eksik yani. Veriler de eksik ama sormuşlar bu soruyu.
Bunu düzeltelim. Yani bu ifade amcanın henüz
Cesedin henüz bulunmasından önce.
cesedin henüz bulunmasından önceki ifadesi. Yani Ekol TV'den aktardık ama.
Evet, evet. Dolayısıyla biz de son sayfaya bakalım. Çünkü o da 11. sayfaya bakalım. Orayı henüz kontrol edemedim. Mesela burada soruyor. Soruşturma kapsamında yapılan çalışmada 47 KF 388 plakalı araçta inceleme yapılmıştır. Yapılan inceleme neticesinde ön şoför koltuğunda kaybolan Narin Güran'ın DNA izi tespit edilmiştir. Bu konu hakkında ifadenizi veriniz. Ben bu çocuğu arabaya koymamışım diyor. Ondan sonra soruyorlar. Narin Güran'ın amcalarının tamamında araç mevcut olup sadece sizin aracınızda DNA çıkmasını izah ediniz. O da diyor ki sizin kullandığınız araçta, bir soru daha özür dilerim, ona cevap vermemiş. Sizin kullandığınız araçta niçin diğer yeğenlerinizin DNA profili çıkmadı ya da araca birçok çocuğun kapısı açık halde binme ihtimali var iken sadece Narin'in profilinin bulunması nedendir? Ben bunu açıklayamam demiş. Bu bir soru daha var, o da ilginç. Geçtiğimiz aylarda aile olarak yüklü bir miktarda para ödediniz. Bu ödemeler Narin'in kaybolmasından bir iki gün önce yapılması ve bu durumu aile arazilerinin satılarak ödenmesini, Arif tarafından ödenmesinin istenmesine karşı çıktığınız istihbari bilgisi alınmıştır. Bu durumu açıklayınız. Böyle bir durum oldu mu? Olmadı diyor. Arif Güran'a sana öyle bir acı yaşatacağım ki ömür boyu unutamayacaksın dediniz mi? Öyle bir şey yok. Narin Güran görmüş olduğu bir olay neticesinde mi ortadan kaldırıldı? Benim hiçbir fikrim yoktur ve savunmasına ekleyeceği bir husus olmadığı beyan etti. Şimdi burada ön koltukta DNA bulunduğu bilgisi önemli. Neden önemli? İtirafçı da diyor ki biz diyor karşılaştığımızda ön sağ koltuktaki battaniye içerisindeydi diyor. Dolayısıyla bu bilgiler örtüşüyor.